Ben inanamadım. Şu an Eflin matematikten asla korkmuyor. Matematiği çok seviyor. Denemelerde soru çözüyor. Yazılıları çok rahat geçiyor. Hatta sınıf öğretmeni, yani matematik öğretmeni demiş ki, ya Eflin sana ne oldu? Sana tılsımlı bir değnek mi değdi? O da demiş ki öğretmenim ben matematik röntgeninden ders alıyorum.
Hoş geldiniz Ferhan Hanım.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Bizi nereden buldunuz?
Çok araştırdım. İşte nasıl bir yol bulsam okullarda ben bunu başaramadım. Yani işte öğretmenlerimize görüşsek de, ek dersler alsak da, dershaneye de gitseler, özel ders de alsalar. Sonra araştırmaya geçtim. İnceledim, araştırdım, eledim. Sonunda karşıma çıkan tek bir isim matematik röntgeniydi. O günden bugüne hiç pişman değilim ve sesimi her yere duyurmak istiyorum. Çünkü iki kızım var. Biz önce Tuana ile başladık. Sonrasında Eflin yana yakıla bir gün bana geldi. Asla matematik yapamıyordu ortaokulda geçen yıl 5. sınıf. Çocuk nasıl ağlıyor evde, diyor ki ben matematik yapamıyorum. Artık böyle tak demiş. Dedim ki Eflin başlayalım mı? Dedi evet istiyorum anne lütfen dedi. Beni de matematik röntgenine kaydettir ve ben de ablam gibi öğrenmek istiyorum. Sonra görüştük, okeylendi ve Eflin başladı. Eflin'de inanılmaz bir süreç yol kat ettik. Tuana'da da aynı. Öyle tatlı bir buluşma gerçekleştirildi ki orada. Sağ olsun bütün hocalar çok iyi çünkü hani gördük bunu. Hani Tuana'da hocamız iyiydi, Eflin'de de mi iyi olur? Evet, demek ki tüm hocalarınız iyi. Tuana'da da çok gelişme oldu. Altyapısından ele aldılar. Minimumdan başlattılar Tuana'yı. İşte ufak tefek düşünün üslü sayılardaki küçük hatalardan tutun çünkü çok hataları vardı. Eksikliği olduğu için bunların hepsini işleye işleye tamamladı matematik röntgeni ve Tuana'nın ön yargısının kırılmasına neden oldu. Artık denemelerde matematik yapmaya başladı. Yani matematik röntgeninin hocaları sadece matematikte çok iyi değiller. Bunun yanı sıra hayata karşı hazırlamada da çok iyiler. Yani hem derste çok iyiler hem de öğrencileri hayata hazırlamada ve özgüvenini tavana çıkartmada. Çünkü benim çektiğim, düşündüğüm sıkıntıların birçoğunu birçok veli düşünüyordur. Önemli olan doğru yeri bulmak, doğru insanları bulabilmek ve onlara ulaşabilmek. Biz bulduk, şanslıyız. Bir araya gelsin, hocalarla başlasınlar. Biz çok keyifli geçiriyoruz. Zaten Eflin'le hocası çok güzel ya da Tuana ile hocası çok güzel iletişimdeler. Bir de bana her dersin sonunda bilgilendirme geliyor. Bu bilgilendirme mesajında ben zaten rutin olarak ne yaptıklarını ve orada özel küçük notçuklar da var hocaların yazdığı. Onlar benim için çok değerli. Hani motomot yapılanlar rutin olarak yazılıyor ama bunun yanı sıra işte o gün dersin nasıl geçtiğine dair böyle birkaç bilgilendirme yapılıyor, iyisiyle kötüsüyle. Yani sadece her şey toz pembede gösterilmiyor işin açıkçası. Eğer o gün benim kızlardan birinin modu düşükse ben onu orada mesajda görüyorum. Ya da işte verilen ödevlendirmeleri görüyorum. Yani biz geçen yıldan beri o kadar memnunuz ki.
Çok sistem denedik. Yok yani böyle bir şey yok. Verilen para sonuna kadar helal. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü çok keyif alarak ilerliyoruz. Eflin çok yol kat etti, Tuana yol kat etti ve her geçen günde kat ediyorlar. Dolayısıyla sizinle çalışmak, sizinle matematikle bir şeyler yol almak o kadar keyifli. Tüm içtenliğimle bu işten çok fayda sağladığım için, kızlarımın matematiği sevdiği için ve matematiğe korkmadan yaklaşıp artık soru çözebildikleri için o kadar keyif alıyorum ki bu işten. Çok memnunum. Tecrübe etmemiş olsam bu kadar net konuşamazdım. İki kızımda da. Hani şimdi desem ki bir tanesinin algısı yüksek, ötekisi şöyle ama öyle bir durum yok. İkisi de iyi. İkisi de iyi oldu, ikisi de keyifli. Böyle olunca tabii bana da şunu demek düşüyor. Biz çok memnunuz. Çok teşekkürler. Biz bundan çok memnunuz. Bu sistemden çok memnunuz. Lütfen ulaşabildiğiniz her yere ulaşın.